Var. Yüzyılların ardından kopup gelen bir vakar. Kahramanlık, yiğitlik, erlik destanıdır var. Bu oyunda gör bizi, sakın geçme Irak'tan. Gözün varsa seçersin, var da karaya aktan. Değil olmaz, bir görsen Köroğlu'nun varını, güvenirsin gücüne, düşünmesin yarını. Divri'den ta Basra'ya çağlayan selimiz var. Bahtımız kara değil bugün, karası kadar. Aman Aras, Han Aras, Bingöl'den kalkan Aras, dağ başından sağları, Hazar'da çalkan Aras. Dadaş, çelik bir yaydır. Onu görmeye gelmez. Çağlayan bir sel olur, dağlara da baş eğmez. Yayla bulutu gibi yükselir yavaş yavaş, sonra köpürür, sel olur, coşar dadaş. Doğu'nun sınır taşı, Erzurum'un dadaşı, nefesi var İzmir'in, eğilmez Türk'ün başı. Barbaşlar, Barbaşı sallar iken mendilini, gözünü al dadaşım, gönülden sev dilini. Dinle, davul ne diyor? Ben bu sese vurgunum. Can, can, can. Canlar yurdundur elbet. Her can vatana kurban. Atalar yurt sevmeyi doğudan öğrendiler. İlk barın adına sarhoş barı dediler. El ele tutuşanlar gönülden tutuştular. Hepsi de sarhoştular. Seven sarhoştur elbet. İçse de içmese de. Dan dan dan. Kanları kaynaştıran bir ses çıktı zurnadan. Dağlar gibi dadaşlar kımıldandı durmadan. Ses yok, donmuş dudaklar. Yarabbi bu ne duruş? Gözler halkalanıyor, ufuklar bayraklaştı, cihan dalgalanıyor. Silkine falan mekan, dört başından yerini, dadaş oynarken senin gösterir yakarını. Vur davulcu, kendinden coştu dadaşım, çal zurnacı, oynasın dadaş, ölüyor başım.